Tarif Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün şahane yumurtalı çıtır ekmeklerle karşınızdayız. Çayınızı kahvenizi alın, başlıyoruz. dört beş adet yumurta. İyice çırpmak önemli. Yarım çay bardağı süt ekliyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Yarımşar çay kaşığı tuz, zerdeçal, kekik, nane, kırmızı toz biber ekliyoruz. Baharatlar ekmeğimize lezzet katacak. Ekmek tercihi zevkinize kalmış. Biz kepek ekmek tercih ediyoruz. Bu arada beğenip abone olursanız çok seviniriz. Kanalımız destekleriniz ile büyümeye devam ediyor. Ekmeklerimizi iyice yumurtalıyoruz. Leziz olacaklar. Dereotu ekliyoruz. Kaşar da eklerseniz hem daha doyurucu hem de daha lezzetli olur. yüz seksen beş derecede yirmi dakika kızartıyoruz. Çıtır çıtır ekmeklerimiz hazır. Sen çıtır ekmeği nasıl yapıyorsun? Yorumlara bekliyoruz.